Arkadaşlar, babamın isteği üzerine babamı bu kara gömüyorum. Böyle hayırlı evladım ben. Yat baba.
Lan oğlum, atletimi çıkarayım mı, böyle mi gömücüm lan?
Ya yok, kefeni şimdi nereden uğraşacağım ben? Kalsın öyle üstünde. Atletine gömüyorum.
Peki ben işte böyle Allah herkese hayırlı evlat versin. Vatandaş, Allah'ım sizlere de hayırlı evlat versin. Ayak yalın baş kabak, aha böyle gömüyor evlat beni. Göm oğlum.
Ha, babamı gömüyorum en azından. Şey olmaz.
Hakkım helal olsun gene de, hakkım helal olsun.
Anne bunu.
Yani kafamı neye koydum?
Kapıda hazır.
Enişte.
Heh. Nefes alıyor mu baba?
Alıyorum, alıyorum.
He, alıyormuş, duydum.
Ulan hortum koy, hortum koy. <laughs> Nefes alamıyorum, hortum yok.
Hortumu yanlış yere koymuşsun.
Ulan hortumu yanlış yere koydum oğlum, öldürüyordum. Boku boku ölüyordum lan.